Zeynep Duru dışarı mı çıkacaksın kızım?
Evet.
Tamam hadi giy ayakkabılarını da. Ha terliklerini mi giyeceksin? Kapının önünde oynayacaksın değil mi kızım?
Evet.
Tamam hadi. Hadi. Görüşürüz Zeynep Duru. Hadi bay. Allah Allah. Kimse yok. Zeynep Duru aşağı indi değil mi? Allah Allah. Kesin buralarda bir yerde ya bu kız. <laughs> Asansörün oraya saklandın değil mi?
Evet.
Senin küçük tosbağa. Zeynep Duru sen kapıya saklandın, bana şaka mı yaptın kızım?
Evet.
Ben de seni aşağı indin sandım biliyor musun?
Baba, burada kaç parmak var say.
Efendim? Nerede?
Burada.
Kaç parmak? Otur bakayım sayacağım. Kaç parmak olacak Zeynep Duru? on tane parmak vardır.
Bir, iki, say.
Dur yürüyeyim ben bir. Dur. Böyle tut.
Tamam. Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nasıl ya? Allah.
Bir.
Bir daha sayacağım. Dur bakayım bir. Dur.
Dur say.
Göstererek sayacağım hem de. Bir, bir saniye. Nasıl olur ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Allah Allah. Dur. bir, iki, dur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nerede onuncusu Zeynep Duru? Bakayım.
Burada.
<laughs> Saklamış uyanık seni. Meyve mi getireceksin bana kızım?
Evet.
Getir hadi bakayım, getir bakayım.
Sana tam yedi tane kiraz.
Kaç tane?
Yedi tane.
Bakayım. Gerçekten yedi tane. Dur. Allah Allah. Niye sen hepsini göstermiyorsun, ucunu gösteriyorsun ya? Bakayım. Kaç tane? Yedi tane mi gerçekten?
Bak.
Göster tek tek.
Bir, iki, dur. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedi tane kiraz avucuna nasıl sığdı senin ya?
Ay kabuk.
Avucunda
Ay düştüler kirazlarım.
neyi düştü?
Kirazlarım.
Allah Allah. Tamam ver.
Tamam aldım.
Hadi ver diyeyim, ver yedi tane ver.
Ay sekiz tane.
Sekiz tane miymiş? Ver hadi ver. Bu ne Zeynep Duru? Gel buraya. Gel. <laughs> Getir buraya. Getir kirazları. Kabuklarını getirmiş bana ya.